Sevgili seyirciler, Fenerbahçe T V ekranlarının sağlık programı olan Hastalıkta Sağlıkta ile yine sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi her programda merak ettiğiniz konulara uzman hekimlerimizle cevap bulmaya çalışıyoruz. Programla ilgili her türlü önerileriniz için hastalıkta sağlıkta et f b nokta t v adresine mail atabilirsiniz. Ayrıca program sonrasında hekimlerimize ulaşmak isterseniz telefon numaralarımız sıfır iki yüz on altı dört yüz elli sıfır üç sıfır üç. Bugün sizler için seçtiğimiz konu kanserde belki de en çok görülenlerden bir tanesi meme kanserini konuşmak üzere yine Florence Nightingale Hastanesi'nde görev yapan genel cerrahi uzmanı operatör doktor Selçuk Kihtir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Selçuk Bey programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle meme kanserine geçmeden önce meme nasıl bir organdır, yapısı nasıldır? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii ki. Aslında meme normal erkek göğsünü düşünürseniz oradaki pektoral kas dediğimiz göğüs kasının üstüne oturan bir organ.
Hı hı.
Ee, aslında memenin yüzde elli altmışı yağ dokusu. O meme başını düşünürseniz oraya açılan süt kanalları var.
Hı hı.
Ona bağlı süt keseleri var ve bunun arasında dolduran bir yağ dokusu var.
Hı hı. Evet.
Ve meme e, kadınların bildiğinin aksine koltuk altına da devam eder. Burada bitmez. Koltuk altındaki meme dokusundan sonra da lenf nodları dediğimiz e, beze sistemi başlar.
Hı hı.
Aslında kaba tabirle tarif edersek meme aslında bir üzüm salkımını düşünün. Ana sapı meme başına açılsın.
Hı hı.
Aradaki sapları süt kanalları gibi düşünün. E, üzüm taneleri de süt keseleri olsun. Meme aslında içeride bu. Onun içini de dolduran bir yağ dokusu.
Hı hı.
Meme kabaca bu.
Hı hı.
Üstünde de derisi olan bir organımız.
Evet. Peki meme kanseri e, nasıl oluşuyor?
E, meme kanseri diğer bütün organlarda olduğu gibi meme dokusunu oluşturan hücrelerden birinin kontrolsüz bir genetik mutasyonla, onu daha maalesef nedenini bilmiyoruz, kontrolsüz bölünmeye başlaması. Bu bir hücrenin giderek bölünüp daha sonra kitlesel hale gelmesi ve zamanla geç, e, erken teşhiste aslında küçükken yakalanabilen ama kendine bırakılırsa bir santim, iki santim, üç santim boyutlara gelip sonra ele gelen, orada da durdurulamazsa artık organ dışına halk arasında metastaz atlama dediğimiz diğer organlara yayılan bir hastalık türü.
Hı hı. Büyüyebilen. Hı hı. Evet. Peki e, meme kanserinde e, görülme sıklığı ile ilgili bir çalışma var mı? Hani çok sık duyuyoruz etrafımızda. Özellikle son dönemde basında e, bazı medyatik kişilerde de meme kanseri olunca belki birazcık daha bahsedilir oldu meme kanserinden.
Evet, evet.
E, bir görülme sıklığı ile ilgili bir bilgi var mı? Dünyada ve ülkemizde nedir acaba?
Tabii ki. Aslında ülkemizde maalesef istatistik e, durumu çok oturmuş değil. Ama yapılan istatistikler de genelde Amerikan istatistiklere korele gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, son mesela on beş yirmi sene öncesine baktığınızda meme kanseri e, kadınlarda kanser ölümüne bağlı üçüncü dördüncü sıralardaydı ve on üç on dört kadında bir görülürdü. Bu son on beş sene içinde E, bir bilinç arttı. Kadınlar meme awareness dediğimiz kanser hastalığı hakkında bilinçli. E, diğeri de teknoloji arttı. Erken teşhis arttı.
Evet.
Ve bugünkü istatistiklerde e, yetmiş beş yaşına kadar yaşamış kadın popülasyonu incelendiğinde e, meme kanseri görülme riski yedi sekiz kadında bir. E, bugün yeni yapılan istatistiklerde maalesef bu altı kadında bir görülme insidansına kadar düştü.
Hmm. Düştü, evet.
Düştü.
Peki kadınların kendi kendilerini muayene etmeleri e, diye bir şey var.
Hı hı.
Yani e, bu meme kanserinin öncelikle şunu sorayım ondan önce.
Var.
Aslında belirtisi nedir? E, burada muayene midir belirti? Hani bunlar ikisi birazcık birbirine giren konular çünkü.
Evet. Aslında şu anda bizim şu yüzyılda şu teknolojiyle ideali hiçbir belirti olmadan bizim bulmamız. Ee, ama maalesef yine hastalar kendi belirtisiyle gelebiliyor. Ee, çok tipik belirti ne? Memede ele gelen sertlik. En çok gördüğümüz belirti bu.
Hmm.
Bu daha ileri giderse işte o demin anatomide bahsettiğim koltuk altındaki lenf nodlarını atladığı için koltuk altında bir sertlik.
Hı hı hı.
O memenin içinde oluşan kitleye bağlı, o da meme dokusunun yüzeyel kısımlarındaysa derinde hiç belli etmiyor. Deri çekilmeleri, memede birden bir çökme hissediyoruz. Veya meme başının kendisinin durup dururken çekilmesi.
Hı.
Bunda e, yani kadın izleyicilerimizi panik etmeyelim.
Hı.
Doğumdan bir çökme varsa o demek değil.
Tabii.
Sonradan oluşanlar. E, meme başından gelen kanlı akıntı ki bunların da yüzde doksan beşi iyi ama kanlı akıntı bizi biraz daha araştırmaya itiyor.
Hı hı.
Onun dışında yeşil şeffaf akıntılar hiç paniğe gerek yok.
İtiyor, evet.
O doğal, fizyolojik bir olay. E, bunlar meme kanserinin aslında yüzde doksan sekizi o demin size bahsettiğim üzüm salkımı kompleksinden oluşuyor.
Hı.
Yüzde doksanı kanallardan çıkar, yüzde sekizi o süt keselerinden çıkar, üzüm dediğimiz yerlerden.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde ikisi e, ender de görülse bir türü direkt meme başını tutar. Orada da biz kaba tabirle şey diyoruz. E, mesela Amerika'da ihtisasında high school'lara gidip e, kızları eğitirdik meme belirtileri diye. Çünkü görülebiliyor.
Çok önemli aslında tabii.
Orada da kaba tabirle şey anlatırdık. Bir meme başında e, iyileşmeyen yaralar oluşursa, bu bir sütyen tahrişi, bir çarpma değil, yoldukça çıkan bir meme başında yara varsa ona Paget hastalığı diyoruz.
Hı.
Hemen bir meme cerrahı görünün.
Hı.
Veya çok ender bir tür var. Memenin o kanal ve keselerini tutacağını meme derisinin herhangi bir yerinde başlıyor.
Hı.
E, orada da çok tipik bizim peau d'orange dediğimiz memenin herhangi bir bölümü bir portakal kabuğu gibi kalınlaşıyor.
Hı.
Üstünde delikler oluşuyor ve kızarıyor. Hatta bunu meme cerrahı dışında görenler enfeksiyonla karıştırıp antibiyotik verebiliyor ama geçmiyor. E, bunlar kadınların bilmesi gereken belirtiler.
Geçmiyor. Belirtiler. E, peki kadınların kendi kendilerini muayene etmelerinde e, bir sıkıntı yoksa e, meme kanseri yani muhakkak kadın kendi kendini muayene ettiğinde ele gelir mi?
Hı hı.
Yani daha derinde, e, daha ele gelmeyecek şekilde de bir kanser oluşması mümkün müdür?
E, mümkün ama e, ben Belki ileride konuşuruz tarama yöntemlerinde. Şimdi meme kanseri taraması dendiğinde üç bacak var. Biri radyolojik tetkikler, bir meme cerrahının muayenesi, o bacağı tamamlayan kadının kendi muayenesi. Aslında bu bizim ülkemizde çok e, hafife alınan bir şey.
Hmm.
Biraz da hasta doktor iletişimi eksikliğinden oluyor.
Evet. Aynen, evet, doğru.
Bir kadında meme muayenesi bilinç yaratıyor. Bu awareness dediğimiz benim memem var ve ilgilenmeliyim.
Hı hı.
Bu çok önemli erken teşhis için. Meme muayenesinin kadına çok iyi anlatılması lazım. Meme muayenesi aslında kadın ilk baktığında ha buldum demesinden çok memeyi sistematik muayene ederek e, bu maalesef körlerin yaşadığı dokunma, tektil şey, memo, hafıza dediğimiz şey bu.
Tanıması. Hı. Tanıması belki de.
Farkı fark edecek.
Hı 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 hı.
E, yani her ay düzenli o muayeneyi yaparsa bunun her kadının meme cerrahı tarafından bunu öğrenmesi lazım.
Öğrenmesi lazım, evet.
Farkı fark ediyor. Farkı fark ettiğinde işte o bize geliyor. Bugün siz bir kadın olarak bir radyoloji ultrason odasına girdiğinizde eğer bilinçli bir hastaysanız ve radyoloji uzmanına ben mememin şu kısmında bir şey hissediyorum dediğinizde doktor da bir insan.
Hı hı.
Onun rutinde oraya on saniye bakacaksa otuz saniye bakıyor. Bir şeyi dört milimken göreceğine üç milimken görüyor.
Hmm. Yöneltme tabii.
Yani siz e, bilinçli bir hasta olduğunuzda bu hayatın her yerinde bilinç önemli.
Tabii, kesinlikle.
Onun için çok önemli, yapmaları lazım.
Peki ne kadar aralıklarla yapmalılar ve ne zaman, hangi yaşta başlamalı kadınlar bu muayeneye?
Ee, e, yani aslında şey, çok genç yaşlarda değil ama biz yirmi yaşından sonra onu öneriyoruz. E, bu genelde e, adet dönemindeki e, kadın popülasyonda ilk adetin başlangıcının yedinci günüdür.
Hı hı.
Bitişi değil, ilk başlangıcına bir hafta koyuyoruz.
Hı hı.
E, menopoz dönemindeki hastalarımızda ise artık o adet dönemi olmadığı için her ayın biri. Ben onu şaka karışık maaş gibi diyorum. Her ayın biri yapacaklar.
Hı hı.
E, burada önemli olan akla geldikçe yapmak değil, sadece bu dönemlerde ve hep aynı yapmak.
Hı hı.
E, bunu yapınca hafıza gelişiyor. Gelişi güzel bakarlarsa hiçbir şey fark edilmiyor.
Hı hı.
Bu sürekli yanınızda olan birinin suratındaki farkı fark etmemek gibi. Bir ayara verirsiniz, fark edersiniz.
Evet, sürekli
Düzenli yaptığı zaman, yani memem ağrıdı bir bakayım veya gazetede bir şey okudu bakayım değil, düzenli, zamanlı, sistematik aynı yapması.
aynı şekilde yapması lazım. Peki e, şimdi tetkiklere geçmek istiyorum. Size e, gelen bir kadın hani normal bir şey bulmasa bile size geldiğinde e, o risk yaş grubu aralığındaysa hangi tetkikleri istiyorsunuz gelen hanımlardan?
Ee, şimdi biz... E, ben Amerika'da ihtisastayken kırk yaş altı bir hasta gördüğümüzde yayınlardık. Çok enderdi, şaşırırdık.
Hı hı.
Ee, şimdi artık maalesef benim yirmi beş otuz yaşında hastalarım var ve artık maalesef şaşırmıyoruz. Bu bir rutine döndü. Erken teşhis var, bir sürü şey, multifaktöriyel bu. Eskiden ne derdi? kırk yaşında başlasın her kadın tetkiklere.
Hı hı.
Şu anda bizim rutinimiz ne? Her kadın e, risk grubu olsun olmasın otuz beş yaşında bir mamografi yaptırmak zorunda. otuz beş.
Hı hı.
Mamografinin yanında da mutlaka ultrasonu koymak zorunda. Hastalarımız sorar niye ikisini birden yapıyorum diye. Bu iki tetkik birbirini tamamlıyor. Eğer bir diagnostik merkezde sırf mamografi çıkıyorsa orada bir hata var.
Hı.
Çünkü meme yapısı dolgun olduğu için mamografinin göremediğini ultrason tamamlıyor. Ama golden standartı bunun mamografi.
Hı hı.
otuz beşte bir kere yaptırdıktan sonra da kırk yaşından sonra her sene altmış beş yaşına kadar yaptırmak zorunda.
Her sene.
altmış beşten sonra meme dokusu da değişiyor. İnsidans da düştüğü için iki senede bir açabiliyoruz.
Hmm.
E, bugün e, maalesef yani bilgi kirliliği tıpta da var. Gazetede herkes bir yorum yapmaya çalışıyor.
Evet, kesinlikle.
Bunun tıbbi şeyi bu. İşte iki senede bir yapın, elliden sonra yapın, işte zararlı yaptırmayın. Bunlar hep e, fikir kirliliği.
Fikir kirliliği, evet.
E, ben rahatlatma amaçlı söyleyeyim. Bugün siz bir İstanbul'dan Ankara'ya uçun uçakla. E, bir mamografi radyasyonundan daha fazla radyasyon alıyorsunuz. E, bugün Bostancı'dan bir ne bileyim Caddebostan'a yürüyün güneşli bir havada aynı radyasyonu alıyorsunuz. Mamografi yüzünden meme kanseri olan bir kadın literatürde yok. Ama mamografi yaşın yüzünden senelerce yaşayan, hala yaşayan, hayatını ona bağlı olan çok kadın var.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Korkacak bir şey değil.
O zaman erken teşhis, elimizde de bu tanı yöntemleri varken evet çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Peki e, yaş aralığı görülme sıklığı olarak bu kadar düştüyse bunun e, ekstra artıran sebepleri biliyor muyuz? Yani bilmiyoruz.
Keşke bilsek.
Evet.
Ee, yani çok multifaktöriyel o e, genetik bu. Bunu biz e, otuz kırk sene sonra anlayacağız.
Genetik altyapı.
Daha erken, daha biz genetik olarak hani tip of the iceberg'teyiz. Çözeceğiz onu. E, tabii stres var, beslenme var ama bu tabii insanları beslenme paranoyasına sokma anlamında değil.
Değil.
E, genetik bir ailesel yapı var, bir sürü şey var. Ama ben hep şey diyorum, mesela kadınlar şunu der, benim ailemde kimse de yok, bana bir şey olmaz. Bugün dünyadaki meme kanserlerinin sadece yüzde onu ailesel veya bir risk faktörüne bağlı. Bizim bildiğimiz kadarıyla şu anda tıpta yüzde doksanı kendinden oluşuyor.
Yani,
Onun için ben ne diyorum? Meme eşittir risk. Ama iyi bakıldığında bunu sonra açarız. E, ters gelebilir ama meme kanseri bir kadının korkacağı bir hastalık değil bilinçli olduğu zaman.
değil. Peki yüksek risk grubu dediğimiz o zaman bu e, genetik e, yatkınlık varsa öyle bir risk grubu olabiliyor mu?
Var. E, şimdi risk grubu deyince bir kadın için e, dediğim gibi şunu kadın bilmeli.
Birazcık daha artıyor mu onlarda?
Ailemde yok, şu yok değil. Meme risk, onu bilmeli.
Hı hı.
Ama risk grupları var, bu yüzde on grup. En önemlisine ailede birinde olması. Bu birinci derece yakınlığı olan akrabalar. Bunlar nedir? Annesi, teyze ve kız kardeşleri eğer varsa bu grupta meme, rahim ve yumurtalıkla ilgili o da erken yaşlarda kırk kırk beş yaşlarında görülmesi. Bu bize hemen ailesel genetik bir yapı var mı onu gösteriyor.
Genetik.
Diğeri ne? Ee, hiç çocuk doğurmamak veya otuz yaş üstü çocuk yapmak. Bunu bir İtalyan patolog buldu aslında. Hamileliğe bağlı hormonun meme dokusunu kansere karşı dirençlendirdiğini gösterdi. Ama bu bir teori.
Hmm.
Bugün bir doktor bir kadına şunu diyemez. Aman çocuk doğur yoksa meme kanseri olsun. Böyle bir şey yok.
Yok tabii.
Ee, yani bu paranoyadır.
Değil.
Bir şeyi yoktur, bir bilgi bazı yoktur. Ama bir faktör. Diğeri ne? Uzun süreli oral kontraseptif, doğum kontrol hapı kullanmalı. Bu on senenin üstü kullanımlar.
Hmm.
Ve bu da aslında tıp bilgi toplayıp sunmak bir bilim değil, bir sanat.
Tabii.
Bir mühendislik gibi değil.
Görüyoruz, inceliyoruz, çarpıyoruz. Bu, bu istatistikler eski östrojeni yüksek doğum kontrol haplarına bağlı istatistikler. Yeni doğum kontrol hapları bunu yapacak mı? O on sene sonra çıkacak.
O on sene sonra.
Ama biz bir kadına bir on sene üstü oral kontraseptifi önermiyoruz. Hı hı. O var. E diğeri menopoz sonrası hormon replasman tedavisi. Bu kemik erimesi, menopoz belirtileri için.
Hmm.
Ama orada da bir tartı var. E, bize kadın doğumcu arkadaşlarım çok hasta yollar risk grubuna bakın diye. Bir kadın için ailede belirgin bir risk yoksa, memede bir görünüm olarak